Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün TLauncher'a nasıl mod indirilir onu göstereceğim. Şimdi Google'umuzu açalım. Buraya Curs ananı sikeyim. Ha Curs Forge. Ha, tamam. Bunu yaz. Burada çıkıyor. Buradan Minecraft. Bu arada aptallara özel. TLauncher'a mod nasıl kurulur? Şimdi burada mod pack var. Biz mod indireceğiz. Bunu indirmeyeceğiz. Onun için buna tıklayalım. Şimdi buradan istediğiniz mod yazın ben. TV burada Twilight Force ekleyeceğim. Buradan gel. Ben 1.20.1 Forge'u kuracağım. Burada ne Forge var? Bunu indirme aptal gibi. Ama sikilir sonra. Ha burada. 1.21 Forge. 16 milyon aptal indirmiş. Biz de indirek. Basalım. <clears throat> Modumuz böyle. Bunu bilen bilir. Bilmeyenin götünü sikeyim. Olur amcası indir. Şöyle. İndi. Şöyle. Şöyle. Ama sikeyim. Heh, tamam. Modumuz insin. Şöyle bekleyelim. Hadi amına koyayım ya. Heh. Dur. Öyle. Şuraya at. Şöyle bak. Windows R. Bak dur dur bunu yaz. Şöyle. Buradan Minecraft'a girdik. Burada. Nerede? Nerede amına koyayım ya? Heh. Bak mod. Bunu al buraya. Heh. Bak burada bunu bunun içine sürükle. Tamam, bu oldu. Şöyle yenileyek. Kapat bunu. TLauncher'ı aç. Heh. TLauncher. Şöyle açılsın TLauncher'ımız. Arka planı görüyorsunuz. Bebek gibi. Çok güzel bir arka plan. Oyunumuza da girelim. Şu seni yaradana kurban ya. Şöyle açılsın TLauncher'ımız.
Evet, Minecraft açıldı. Tek oyunculuğu. Bu da dünyamız. Arkadaşlar bakın, size bir taktik söyleyeceğim. Geçen videoda söyledim. Eğer like atıp abone olursanız, bir de üstüne yorum yaparsanız ananız ve babanız 100 yıl yaşıyor. Bakın bu taktiği deneyin. Sınırlı sayıda limited edition. Öyle. Elmas. Öyle. Amına koyayım. Şöyle çiçek. Çiç. O bu değil. O gül. Ne? Çıkmadı. Dur. Gül müydü amına koyayım? Hı. Amına koyayım, bu değil ya. Çiçek. Dur. Çiçek. Çıkmadı. Hay ananı sikeyim ya. Oğlum neredeydi o? Oğlum çiçek yok oyunda. Heh. Tamamdır. Şöyle. Böyle. Ben yapıyordum bunu. Şöyle su koy. Şimdi bak, bir taktiği var. Bilen bilir. Şöyle. 1, 2, 3, 6, 7, 9, 12, 13, 1, 3, 2, 4. Bak. Bilen bilir. Bunu at. Bak. Bir böyle. Amına koyayım. Bak. Şöyle. Bak. Ya siktir git kedi. Amına koyayım seni ya. Ya orospu çocuğu. Ya seni ananı sikeyim ya. Heh, tamam biz devam edelim. Şimdi. Şöyle bir. Şöyle de iki. Bak. 1, 2, 3. Oğlum. Ya. Dur, galiba 4 tane açacağız. Şöyle şunu koyalım. Ne yaptık? Böyle yapalım. Şimdi 1, 2, 3. Ya almamız lazım elimize. 1, 2, 3. Bak o girdi. Bu da bak şöyle 4. Güm. Bak geriye 1 2 3 4. Oğlum. Oğlum niye olmuyor? Şöyle yapsak. Oğlum olsana. Ya amına koyayım ben böyle yapıyordum. Ya. Ya bir dakika ya. Arkadaşlar bir hata yaptık. Şimdi düzelttik. Arkadakilere bakmayın. Bir elim kaydı onlara. Elim bir hafifçe kaydı. Onları çok sorgulamayın. Şimdi portalın yapılışını öğrendim. Yapalım portalı. Şöyle. Suyumuzu koyuyoruz. Ya. Şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Dediğim gibi. Şuraya çok dikkat bakmayın. Önemsiz. Portalımıza şöyle girelim. Şimdi yine zıp gibi bir yere geldik. Buraya yarrağı büyük olanlar yeri. Gezelim burayı. Şöyle. Oğlum bura ez ya. Çil gal. Çil çil takılırız biz bu. Bu ne? Şöyle. Galiba şey alacağız. Gireceğiz herhalde. Naga kim oğlum? Niga gibi. Şöyle bir bakalım etraf tarafa. O ne? Oğlum! Oğlum! Bu ne? Bu ne? Oğlum! Oğlum bu ne? Bu ne oğlum? Ya ben korkuyorum bundan ya. Ya oğlum. Bu ne? Bir takılalım. Oğlum çil çil yer dedik. Götümüz sikiliyordu az kalsın ya. Bu ne oldu? Güzel bir yere benziyor. Ne? Oğlum bu yer çekim yok mu burada?
Bir girelim buraya. Şöyle bir etrafı dolaşalım. Geçenki bir olay yaşanmasın. Bura ne? Ya amına koyayım, sizin burada ne işiniz var ya? Bura ne oğlum? Ya bu piçlerin ne işi var burada ya? Güzel bir mekan ya. Buraya güzel bir ev yapılır. Bir gezek burada. Güzel bir yere benziyor. Bu kim? Bu kim oğlum? Ya amına koyayım. Çil çil takılacağız. Bu kim? Bir dakika. Ne yapıyor? Onları sikeyim, ne oluyor? O bir kişi oldular. Ya amına koyayım, bu ne ya? Bir dakika. Şimdi TNT. Şöyle. Çakmak. Çakmak nerede amına koyayım? Çakmak. Böyle. Amına koyayım. Siz mi büyüksünüz biz mi büyüğüz amına koyayım? Yarrağı yedirtmez ama. Şöyle koyalım. Bakalım oradan bisik yapabiliyor musun? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Oğlum hasar bile almadı orospu çocuğu. Oğlum hasar almıyor. Ya Allah aşkına siktirip gidelim ya. Nereden bulaştık bu piçlere ya? Aa ev. Hop. Ben burayı biliyorum. Bir sikim. Bakın burada bir olay var. Aşağı kazınca Didin mağarası çıkıyor. Dur. Nerede o? Oğlum burada yok mu? Ya bir dakika. Orospu çocuğu. Ödül yok. Piçlere bak. Şöyle. Ha siktir git. Tamam, buraya siktir. Burayı da siktir. Gidelim şimdi. Bu ne? Oğlum bir olaylar var ha burada. Bir şey var mı aşağısında? Oğlum, bu ne?
Şöyle bir şey yapsak. O siktir. Altın demir var oğlum. Bak buraya gelirseniz alın bunları. Sikerim götünüzü. O siktir, o ne? Ya ben buraya korkuyorum ya. Hayır. Bak dediğim ev galiba bu. Aha. Chest. Ya siktir git. Bakalım burada var mı? Ya buna koyayım, bunların chest'i nerede? Burada bir chest var. Oğlum. Bu ormanlarda ne olmuş buraya? Bunlar hasar veriyor galiba. Oğlum burada bir olaylar dönüyor. Birinin evine geldik. Bu ne oğlum? Çince yazıyor. Belki anama sövüyor. Bak şurada Skyblock adası var galiba. O siktir. Kallavi yere. Şöyle. Şöyle bir gezelim. Bu ne? O siktir. Ne var lan burada? Final Castle. Ya amına koyayım. Son galiba buranın. Sonu galiba burası buranın. Bir boss fight yok mu ya? Bir götten yek. Güzel bir mekan yalnız ha. O ne? Parkur araya 2 mini boss. O siktir. Boss mu var lan? Oğlum boss nerede? Şöyle. Boss nerede? Skyblock adası herhalde. Bakalım burada ne var? Oğlum bu kim? Oğlum benim bu lan. Lan benim bu mu? Oğlum iki tane var. Oğlum bunların ne işi var burada? Oğlum adamlar ev yapmış buraya ya. Oğlum bunun burada ne işi var amına koyayım?
Oğlum ne oluyor? Ya ne sikten boktan bok ya. Benim ne işim var burada? Oğlum üçüncüsü de var. Aha öldüler. Ne düşürdüler acaba? Bak bak. Bu ne? Ananı sikeyim. Oğlum bu ne? 12 saldırı hasarı. Ananı sikeyim. Girmesini istediğiniz kişiyi etiketleyin. Kime girmesini istiyorsanız etiketleyin. Bak bak bak. Bu sana girdiğini diye hayal etsene. Siktir. Favori kılıcım. Şu adaya da bakalım. Bu da galiba bunun aynısı. Evet. Bunun aynısı. Bu güzel mekan ha. Kallavi bir yer. Şöyle. Son olarak şurada bir tane şato vardı. Oraya girelim. Oğlum, yalnız bir sikerler ha orada. Galiba girdik galiba. Şöyle. Evet. Şöyle. Bu kadar galiba ya. Başka bir şey yok burada. Şurayı biliyoruz zaten. Şöyle. Bakalım etrafa biraz daha. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bugün aptallara nasıl TLauncher'a mod kurulumunu gösterdik. Şu arkamda kusura bakmayın. Sonraki de düzeltirim. Şimdi siktirin gidin.